Eh. ZERDOWA, zincirleri kır. Eh. Yıllarca sustum, içimde büyüttüm kini. Adalet bir masal, düşürdü insan dilini. İhanet dolu gözler, yalanlarla örülü. Korkmayan bir kalp var, bu savaşta görülü. Beni zayıf sananlar izlesin şimdi. Her darbe bir güç kattı, bu bedende gizli. Nefretimle beslenir karanlık günler. Zerdowa'yım, ateşimle yıkılır tüm bentler. Zincirleri kır, bırak yanmayı. Kül oldum ama buldum anlamayı. Bu dünya sahte, dostluk hep yara. ZERDOWA sahnede, nefrette kara. Zincirleri kır, bırak yanmayı. Kül oldum ama buldum anlamayı. Bu dünya sahte, dostluk hep yara. ZERDOWA sahnede, nefrette kara. Düşman dolu dünya, herkes bir figür. Bıçak sırtı yaşarken kimseye güvenmiyor. Dost dedik, düşman çıktı her yürek. Nefretimle yazıyorum, bu kalemim gerçek. Sistem çürük, yasalar bir oyuncak. Fakirler aç, zenginler doyacak. Zerdowa'yım, sözlerim bir ayaklanma. Hakikat burada, karanlıkta bir aydınlanma. Zincirleri kır, bırak yanmayı. Kül oldum ama buldum anlamayı. Bu dünya sahte, dostluk hep yara. ZERDOWA sahnede, nefretle kara. Aşk mı? Zehirli bir kadeh. Her yudumda acı, her nefeste ateş. Ailemi bir yük, omuzda taş. Gözyaşım sel oldu, acı bir nakkaş. Küllerimden doğdum, vazgeçmem asla. ZERDOWA bu, meydan okur yasla. Her mısra bir silah, her satır bir mermi. Nefretimle sarsarım bu yalan dünyayı. Zincirleri kır, bırak yanmayı. Kül oldum ama buldum anlamayı. Bu dünya sahte, dostluk hep yara. ZERDOWA sahnede, nefretle kara. Nefretimle büyüdüm, sevgiyi gömüp. Zerdowa'nın kalemi, her harfi ölüm. Bu dünya bana düşman ama korkmam asla. Zincirleri kırarım, kaos benim masalımda. Nefretimle büyüdüm, sevgiyi gömüp. Zerdowa'nın kalemi, her harfi ölüm. Bu dünya bana düşman ama korkmam asla. Zincirleri kırarım, kaos benim masalımda.